Bu adalet! Adalet!
Mahkeme istinaf dairesine bozma kararı sonrasında bugün ilk celsesini açarak gerekli tahkikatı yürüttü. Sanıkların, müştekilerin beyanları alındı. Netice itibariyle mahkeme iddia makamının bir kısım sanıklar hakkında beraat kararı talep etmesine rağmen ilk verdiği kararı yenileyerek aynı şekilde sanıklardan Halil İbrahim Demirci'nin müebbet, diğer sanıkların ise yardım etme eyleminden ötürü on ikişer yıllık hapis cezasına mahkum edilmesine karar verdi. Karar her ne kadar bizim açımızdan pek tatmin edici olmasa da şu an için istinaf dairesinin de bu kararı tanımasını netice itibariyle bir miktar da olsa ailenin acısını dindirmesini
Öldürülen motokurye Samet Özgül'ün bugün dördüncü duruşması görüldü. Daha önceden de ceza alan üç sanık bugün yine tekrardan Halil İbrahim Demirci müebbet hapis cezası, Mustafa Demirci ve Bülent Açıkgöz yardım etme, yardım etme suçundan on iki hapis cezası aldı. Adalet yine yerini buldu. Adalet tam anlamıyla yerini bulana kadar ve bu dava emsal olana kadar aile olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Elbette bu cezalar içimize su serpmeyecek ancak başka Sametler ölmeyecek. Bizim tüm mücadelemiz başka Sametlerin ölmemesi için.
Sen nerede oturuyorsun şu an?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İdare?